Merhabalar, ismim Hikmet Erdemal. Tiny House Adalı'nın tasarımının başındayım. Tiny House Adalı ürünlerinin standart çözümlerinin yanında özel çözümleri de öne çıkmaktadır. Örnek vermek gerekirse ürünlerimiz sekiz santimlik galvaniz profillerden oluşmaktadır. Dolayısıyla içine kullandığımız organik taş yünü malzeme de sekiz santimliktir ve bu da ısı yalıtımı açısından özellikle bize avantaj sağlamaktadır. Ürünlerimiz e, soğuk galvaniz profillerden kaynaksız bir şekilde ve vidalı olarak montaj edilir. Dolayısıyla bu da ürünlerimize esneklik sağlar. Kaynaklı ürünlerin dışında kırılmaları engeller. Ürünlerimizde solvent bazlı boyalar kullanılmamaktadır. Tamamen doğal, keten tohumundan üretilmiş bir yağ kullanıyoruz. Bu da hem doğaya hem nefes sıkıntısı yaşayan insanlara ve evcil hayvanlar için çok daha özel bir ürün kullanmamızı sağlıyor. Ayrıca bakımı da çok daha kolay olan bir üründür. Evlerimizin elektrik tesisatlarında halojen free kablolar yerine silikon bazlı kablolar kullanmaktayız. Bu da sistem kaynaklı herhangi bir yangın riskini ortadan tamamen kaldırmaktadır.